Herkese merhabalar. Eltilerin Hobisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir biber turşusu, kırmızı biber turşusu yapacağım. Bu yapacağımız turşu hemen yenilebilecek şekilde 5 dakikada hazırlanabilecek bir turşu. Evet, malzemelerimiz kırmızı biberimiz var. Güzelce yıkadık. Yarım demet kadar maydanozumuz var. 1 kilo biberimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarımsağımız, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı sirke, 1 su bardağı da suyumuz var. Suyumuzu katmaya da bilirim. Şu an ocağa koyup kıvamına kendim bakacağım. Ona göre sırasıyla malzemelerimizi ocağımıza alalım arkadaşlar. Yağımızı ilave ettik. Sirkemiz biraz ısınsın. Daha sonra biberimizi ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağımız ısındı. Doğramış olduğumuz biberlerimizi de ilave ettik. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Tuz kıvamına biraz piştikten sonra, yumuşadıktan sonra bakacağız. Şimdi ağzını kapatalım ve kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberimiz kaynamaya başladı. Şu an hala suyumuzu ilave etmedim. Gördüğünüz gibi bakın şu şekilde birazcık bir miktar su ilave etmek istiyorum arkadaşlar. Bakın bir su bardağı suyumuz var ve onun gördüğünüz gibi yarısını ilave ettim. Ve tekrar ağzını kapatacağız arkadaşlar. Biraz daha yumuşamaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, tuzuna baktım. Birazcık daha tuz istiyor. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar daha tuz ilave edelim. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Evet. Sarımsaklarımızı da ilave ediyoruz.
Tekrar ağzını kapatalım. Bakın suyunun kıvamına. Çok güzel. Biraz daha kaynatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kavanoz kapaklarımızı da birkaç dakika kaynatacağız. Biberimiz olmak üzere. Şimdi biz kavanoz kapaklarımızı da kaynatmak için ocağa alalım. Çok güzel görünüyor. Evet. Biberlerimiz de yumuşamaya başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kalan suyumuzu da ilave ettik. Son bir taşım kaynayıp kavanozlarımıza dolduracağız arkadaşlar. Maydanozumuzu tam indirmeye yakın içerisine atacağız ki yeşilliği, tazeliği kalsın, korusun diye. Şimdi maydanozlarımızı da ilave edelim. Bir dakikada bu şekilde kaynasın. Altını kapatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, turşum tamam. Şimdi kavanozlara dolduracağım ve ağzını kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1 kilo biberden gördüğünüz gibi 3 yarım litrelik kavanozumuzu doldurduk. Kapaklarımız kaynadı. Şimdi ağızlarını kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi turşumuz oldu. İster bir yıl kavanozda bekletin, ister ocaktan alıp soğumasını bekleyip servis yapabilirsiniz. Kesinlikle çok güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Açıklama kısmına ne kadar malzeme kullandığımı yazacağım arkadaşlar. Evet. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.